Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer e, kovanlarınıza karınca geliyorsa bunun engellemenin bir yolu ve benim kullandığım metot etkili bir metot. Bunun üstündekileri kaldırıyoruz, e, naylonu ya da üst örtü her neyse kaldırıyoruz. Böyle. Bunu kenara sirkeliyoruz. Şöyle. Kenara sirkeliyoruz. Ve sonra kapağın üstüne koyuyoruz. Birebir oranında inceltilmiş elma sirkesi. Elma sirkesiyle bunu üst yalıtım örtüsünü, kapağın içerisini böyle ıslatıyoruz. Bundan sonra artık bu karınca bir daha buraya gelmez.